Arkadaşlar bugün sizlere sevdiğim oyuncakları tanıtacağım. Bu sokarca sinek. Al kardeşim, tut. Evet de kardeşim. Bunu bu oyunu birazdan belki oynayabiliriz. Belki oynamayız. Oynamayacağız ama. Buna renkli kartlar çeviriyorsunuz. Kardeşim. Eşek şakası yapılan bir böcek. Şu bu yani. Hop. Kolları kıpırdıyor arkadaşlar. Diğerini göremezsiniz. İşte böyle. Minyon. Bu bir slime yaptım kaşıklardan birisi. Dur kardeşim. Al bundan. Bu bir gemi. Bu bir böyle kap. Bunun içinde de çok slime yaptım. Dur kardeşim. Bunları al. Şunları tanıtalım. Arkadaşlar bunun ağzı açılıyor. Bir dakika ben açacağım. Bu da bir oyun arkadaşlar. Bir dakika. Hemen açayım. Bunların hepsi Burger King'de. Verilen.
Pili bitmiş onun Elif.
Böyle bir oyun. Hayır, çalışıyor abla. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar. Bunun ağzını açamadım ama bunun ağzında diş var. Bu topa yanlış anlamayın arkadaşlar. Bu top. Evet, şimdi biz kardeşimle bir oyun oynayacağız. Değil mi kardeşim?
Hı hı.
Hı. Şimdi bu bunu ben bunu ben çok seviyorum. Kardeşim. <laughs> Kardeşim. Evet, bunlar vardı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğeni butonuna, eğer beğenmediyseniz beğenmeme butonuna basabilirsiniz. Görüşmek üzere.